Bana bak. Takip et. Hayallerinizin ötesinde ve altında olan bir yere gidiyoruz. Heybetli jeolojisi, damlayan saçaklar mı? Erkeksi dalışları. Oo, gözlerim kamaştı. Ortak takım egzersizleriyle kendini bulmak için psikolojik bir yolculuğa çıkıyoruz. Evet. Evet, kesinlikle mağaralar. İşte gidiyoruz. Bazı mağaralar şöyle bilinir. Engin, yaşlı, hayat dolu ve pis kokan. Kısacası koca bir dağın <coughs> İğrenç. Yüzyıllarca önce oranın yerlileri tarafından yapıldı. Büyük bir yarasa kolonisi. Alacakaranlıkta mağaralardan çıkıp ormandaki sayısız böcekle besleniyorlar. Sonra yarasalar onları sindiriyor ve tavandan damlayan tek şey su değil. Bu yarasa gübresinde amonyak var. Ama bu milyonlarca hamam böceğinin onları lezzetli bulmasını engellemiyor. Sonra onlar da dev çıyanlar tarafından yeniliyorlar. Diğer hayvanlar da yarasalardan besleniyorlar. Yılanlar onları kanatlarından yakalıyor, diğer fırsatçılarsa mağara tavanından düşenleri avlıyorlar. Kurbağalar mı? Cidden mi? İyi haber. Bu yarasa dışkı içerisinde yavaşça boğulduktan sonra hamam böcekleri tarafından %100 geri dönüştürülüyorlar. Burada hiçbir şey ziyan olmuyor. Aa, o da neydi? Aa, gitme zamanı. Çabuk! Bu taraftan. Çabuk bu taraftan hadi. Macera.